Depreminden sonra biz Sakarya'ya döndüğümüz zaman hem üniversitemiz daha güçlü, daha bir özverili, daha bilgili bir şekilde oluşabilmesi için saha çalışmalarına başlamıştık. Onda sağ olsun Ali Başkanım dahil olmak üzere Zafer Başkanımla son bir protokol. Üniversitemize yaklaşık olarak bir 300 bin liralık bir aynı yardım söz. Kırıcı delici matkap, motoru testere, uyku tulumu, yük kaldırma araçları, ihtiyacımız olduğu süre içerisinde, bundan sonraki dönemler içinde her zaman yanımızda olduğunu söylediler. Ondan dolayı teşekkür ediyorum.
Bu coğrafya zor bir coğrafya. Her alanda bir takım tehditlerle karşı karşıyayız. Bir nefer gibi sürekli nöbette olmamız gerekiyor. Bunlardan birisi de doğal tehditler, afatlar, depremler, taşkınlar, kuraklıklar, çevresel sorunlar vesaire. Onun için üniversiteler olarak, sivil inisiyatifler olarak, iş insanları olarak, yerel aktörler olarak hep birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Türk toplumu olarak duyarlıyız, duygusalız, hassasız ama biraz da bunun altını daha fazla doldurmamız gerekiyor. Daha rasyonel hareket etmemiz gerekiyor. O duyarlılığımızı, hassasiyetimizi kalıcı hale getirmemiz gerekiyor. İşte bunlardan bir tanesi de üniversitenin potansiyeliyle iş insanlarının gücünü bir araya getirerek bu toplumsal duyarlılık konusunda çalışma yapmaktı. Bu da onlardan bir tanesi. Bu sadece bir takım felaketlere, depreme hazırlıklı olmanın ötesinde önemli bir adım olarak görüyorum. Üniversiteyle iş insanlarının bir araya gelerek iş yapması, birlikte hareket etmesi bu anlamda da önemli. Biz Sakarya Üniversitesi olarak bu konuda hassasız. Sakarya'da zaten deprem konusunda, felaket konusunda acıları yaşamış, tecrübe etmiş bir şehir. Buradaki duyarlılığı da biliyoruz. İnşallah bu ilk adım olur. Daha büyük işbirliklerine, daha büyük bilimsel çalışmalara ve toplumsal eylemlere zemin hazırlamış oluruz. Tekrar değerli iş insanlarına bu vermiş oldukları katkıdan dolayı teşekkür ediyorum.
Kendilerinin bize görüştüğümüz zaman da vermiş oldukları sözler vardı.
Olası bir deprem sonrasında bizler de hazırlıklı olabilmek adına hocalarımızın projesine destek vermek istedik. Onların da verdiği emeklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Hocam, bundan sonrasında da inşallah biz bu depremi yaşamayız. Yaşadığımız zaman da bugün bu toplantıdan doğan sonucun neler anlama getirdiğini inşallah görürüz.
İnşallah.
Bizler de bundan sonraki süreçte ne yapmamız gerekiyorsa tekrardan yanınızda olduğumuzu dile getirmek isteriz.
Hocam, Hakan Hocam, bir şeyler varsa. Bir de plaket taktığımız var hocam. Şey yapayım. Ayağa kaldırayım hocam.